Bir dahaki sefere görüşeceğiz.
Arkadaş, arkadaşlar bugün arkadaşlar bugün sizinle beraber evi düzelteceğiz. Hatırlarsınız gıcığınıza gidiyordur.
İyi ki varsın.
Gitsin topraklar.
Senle Elif'i öldürebilirim.
Boy. Yine öldüm. Ebu sessiz ol. Videodayım. Ebu sessiz ol. Bir kez diyeceğim. Videodayım. Arkadaşlar şiddet için özür dilerim. Sizin için diyorum yani ben.
Anne seni çok özledim.
Habibe susmazsan biraz. Oh tamam.
Gel taşını alalım canım.
Aynen. Gidin. Ha. Bugün evi düzelttik.
Ay, her şeyimi aldım.
Halı alalım.
Dur ben bir bebeğimi de alayım demiştim. Eve gel.
Habibeciğim. Videodayım. Koyun öldürme nedenim halıları tamaklama, tamamlamak ve inek öldürme nedenim deri set olmak. Full deri set bir zombiden iki tane set çıktı çünkü. Şunları alalım. Neden mi bahçeyi balkon topraktan yaptım? Çiçek ekeceğim. Odunla çiçek ekilmez yani. İnek. Bu bölümde ne yapacağımı bulamadım. Baksana evim şuradan gözüküyor ta. Aha koyun.
Ben varım.
Güzel bir maden bulmuşa benziyoruz. Tabii kömür alalım. Ben kömür kasayım. Bölüm çok sıkıcı olabilir. Hiç action yok.
Senin boynunu kılıcımla keserim.
Evet kardeşlerim bağırıyor.
Bir tane mi yün cidden? Deri kaç? sekiz tane. Ne ara o kadar deri almışım.
Her odayı geleceğim.
Bitti. Evet. Hatta bugün macera olsun diye alt kat yapacağım. Aynen alt kat yapacağım.
Alın bebeğinizi be. Sizinle uğraşmayı bırakıyorum.
Ben altıma su yerleştirmeyi düşünüyorum. Şuradan ben bir etrafa bakayım.
Ben de iyi olacağım. Zaten hepiniz
O çikinler var. Evet, alt katımıza başlayalım. Bence burası iyi, alt kat için idareli de. Ben şuraya merdiven koymadan nasıl çıkmışım? Heh, oldu. Evet, oyun error. Ya ben şu odunu ve yaptım. Görev tamam. Şimdi bu katı nasıl yapabilirim? Oh. Bir kova bulup artık evimin altına su koymayı düşünüyorum. İyi fikir. No, ne ko Ola benim evimin etrafında lav var. Şurayı da kıralım. Hı. Şimdi uzunluğu şu kadar yapalım. Çok büyük bir şey değil. Ben burayı eğlencesine yapıyorum zaten. Akşam oluyor. Ben hemen yatayım. Yarın devam ederim. Bu arada kim bunları lüks yerleştirmiş? Ben saçma sapan koymuştum. Çürük etimizi pişiriyoruz. <laughs> Şık şık. Pişiriyoruz. La yanlış oldu bu. Ha. Tamam. Evet. Hemen uyuyalım.
Hiç canavar var mı yanan? O merdivenden inmedim ama merdiven sesi. Bak bak. Bu bölüm çektiğim Survival'larda en sıkıcı bölüm. Çıkmayın, çıkmayın. Atabatıyor. Hı. Arkadaşlar bu arada facecam video çekeyim mi? Eğer bu video iki like alırsa facecam video çekeceğim. Söz vermiyorum. <laughs> Yeah. Ama belki beş like falan alırsa veya üç söz çekeceğim beş veya üç like'da. Oh, tamam. Şimdi koşabiliriz. Ve odunum bitti. Acayip ölesim var diyordum, öldüm. La! Kim bana vurdu? Acayip patlayasım var şu an ya. Yine yaptım. Bak hasar alıyorum her doğduğumda. Duvara sıkışıyorum galiba. Nereye gidiyorum ben? Sıkı, sıktım sizi yine. Ben hemen odun kasayım. Arkadaşlar burada baltam kırıldı. Fır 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 fır.
Şunları hemen çevirelim. Çe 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 çe. Çe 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 çe. Çe çe. Ben niye böyle gıcık konuşuyorum? Yine gıcık etmeyi başardım size. Ve oraya koyamamam. Koyamamam. Koyamam. Şu ana dek ne kadar yüksekten düşmüşüm acaba? Bakayım. Yüksekten düştü. Yüksekten düştü. <laughs> Neyse çıkış yap. Hı. Bu arada ben deri setimi yapayım hemen. O biftek yer olur. Ben ne yapacaktım? Koyunu öldürmeyi unutmuşum. Başka ne yapacaktım? Onu da unutmuşum. Hı. Evet, iğrenç bir evde yaşıyorum. Nasıl ceket yapabiliyorum? Hı, sopamızı yaptık. Çık çık. Altı tane yeter. Yani ve yetmedi. Bana son üç tane daha lazım. Çık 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 çık. Hı. Hı. Ve sonunda yaptım. Bakayım şöyle. Ya keşke yağlılar boyasa ya. Kız gibi gözüküyorum böyle, değil mi? O merdivenin kırılma efekti güzelmiş. Oy, sesi çok. Toprağı ekemiyoruz. Ekemiyoruz. Hı. Ya şimdi toprak yok, ne yapacaksın? Hı. Ve halı var. İyi, böyle çıkarım ben de. O suya kadar atlayabilir miyim? Yok. Neyse, video bu kadar olsun. Bye bye.